Herkese merhaba. Bu hafta bir marka beş parfüm videomuzun konu bir Türk markası olan Unique'e Luxury. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bir marka beş parfüm serimizde her zaman olduğu gibi markanın parfümlerine geçmeden önce marka tarihçesine kısaca bir göz atıyoruz.
Tabii ki de hemen göz atalım. Ama zaten e, şu andaki konseptimiz ne? Bir hafta Arap markası tanıtıyoruz, bir hafta Türk markası tanıtıyoruz. Şu anda bu şekilde gidiyoruz. E, bu haftaki Türk markamız Unique'e Luxury. Aslında iki bin on yedi yılında kurulmuş olan bir şirket. Kimler tarafından kurulmuştu? Tabii ki de Serhat Okyay ve Selim Özen arkadaşlar tarafından kurulmuş olan bir e, parfüm şirketi diyelim.
Hı hı.
E, peki kim bu Serhat Okyay ve e, Selim Özen diye soracak olursak da Serhat Okyay zaten e, yine sektör içerisinden gelen bir arkadaşımız. E, Selim Özen ise bir eğitimci aslında. E, farklı karakterlerdeki insan. E, şu anda Serhat Amerika'da yaşıyor.
Hı hı.
E, Selim de onun yanında sürekli gidip geliyorlar. Yani aslında projeler hep Amerika'dan çıkıyor fakat parfümler Türkiye'de üretiliyor. E, Türkiye'de kim tarafından üretiliyor? İlk yapmış olduğu parfümler Gülçiçek tarafından üretiliyordu.
Evet.
E, parfümlerinde de zaten e, bir Silvian Kara yapmıştı. Bir de Yorgeli yapmıştı ilk çıkan parfümlerini.
Evet.
İlk çıkan parfümler biraz e, hani açıkça söylemek gerekirse çok fazla bir şeyler vaat etmiyordu.
Hı hı.
Ama sonraki çıkan parfümler gerçekten hani o niş parfüm sıfatının hakkını vermeye başladı. Çünkü ilk çıkan parfümler biraz daha hani böyle esinlenmeler taşıyorlardı.
Hı.
Ee, işte mesela bir İstanbul'u vardı mesela. İstanbul Kilian Love efektiydi.
Hı hı.
Ee, Chypre Toscano diye galiba bir parfüm vardı. E, o işte Tuscan Leather tarzındaydı.
Hı hı.
İşte Montale Black Out'a falan filan benzeyen bir tane parfüm vardı. Hani baktığımız zaman e, şimdi arkadaşlarımız da tabii ki buralı zaten, İzmirliler.
İzmirliler, evet.
Evet, e, hatta bize de gelmişlerdi, misafirimiz olmuşlardı. İlk çıktığı zamanlarda e, bayağı bir görüş alışverişinde bulunmuştuk kendileriyle.
Evet.
Onlara da selamımızı iletelim. E, uzun zamandan beri görüşemiyoruz. İnşallah bu taraflara doğru yolunuz düşerse mutlaka bekleriz.
Bekleriz.
Ama son çıkartmış olduğu parfümler gerçekten başarılı. Ee, özellikle kutu tasarımları, kutuları ve şişeleri gerçekten oldukça hani niş kalitesinde diyebiliriz.
Dikkat çekici olmuş.
Ee, Unique'e Luxury aslında nedir? Eşsiz lüks anlamına geliyor. Hani marka ismi buradan geliyor. Ee, ilk çıkartmış olduklarında kapakları mesela biraz daha basit duruyordu. Şu andaki yapmış olduğu kapaklar bence çok başarılı. Ama sprey mekanizmalarını özellikle değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim. Sprey mekanizmalarınız çok kötü. Yani bir niş markaya yakışmıyor şu sprey mekanizmaları.
Daha iyi olmalı diyorsun.
Evet, onun daha iyi olması lazım ama kutu tasarımları, işte e, şişe tasarımları.
Hı?
Şimdi çünkü biz komple değerlendiriyoruz ya.
Tabii ki.
Evet, parfüm parfümdür. Yani içindeki asıl önemli olan taraf ama dediğim gibi destekleyici elemanlar da mutlaka hani göz ardı etmiyoruz. Ama destekleyici elemanlardan sadece dediğim gibi sprey mekanizmaları biraz yani markaya yakışmamış. Onu mutlaka bir gözden geçirin diyorum ben. Valla anlatacaklarım bu kadar aslında. E, dediğim gibi son çıkan parfümlerini zaten çoğunlukla getirdik buraya.
Popüler parfümlerini getirdik. Bunları da yorumlayacağız. E, ben her zaman için şunu söylüyorum. Her zaman Türk markalarının arkasındayız. E, bu Türk markalarını tabii ki de elimizden geldiğince sizlere tanıtmak istiyoruz. E, sizlerle buluşturmak istiyoruz. E, Unique'e Luxury markamız da tabii ki de bizim e, göz bebeğimiz markalarımızdan bir tanesi Türk markası. Arkadaşlarımız sonuçta. Ama dediğim gibi her zaman için bizim dilimizin kemiği yok. Eleştireceğiz de, öveceğiz de.
Evet.
Ya parfüm neyse biz size onları aktarmaya çalışacağız. E, çünkü dediğim gibi bizim kimseyle bir işbirliğimiz hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman olmayacak. Yani dediğim gibi hani böyle arada sırada e, ufak ufak böyle işte dediğim gibi biraz önce, biraz önce eleştir, eleştir, eleştirdiğimiz gibi kesinlikle.
Eleştirilerimiz, farklı görüşlerimiz oluyor, olacaktır da. Hazırsanız parfümlere geçiyoruz o zaman. İlk parfümümüz Unique'e Luxury Crush On Me.
Valla markanın ismini ön plana atan parfüm diyorum ben.
Evet, evet. Markadan çok bence bu parfümü ismini biliyorlar.
Kesinlikle.
Değil mi?
Yani e, şu anda bu bir tane de yazlık parfüm var. O da çok popüler.
Evet.
E, ondan da bahsedeceğiz zaten.
O da çok popüler. İkisi markanın önde giden parfümlerinden.
Aynen. Markayı taşıyan parfümler.
Hı hı. Evet, markanın taşıyan parfümleri.
E, yurt dışında bir tane parfüm var. O çok tutuluyor. O da geldiği zaman söyleyeceğim. Ya bu bizim Türk milletine biraz daha fazla uyuyor.
Hmm.
Çünkü neden?
Evet. Performans.
Evet.
Performans, performans. Bu parfüm performans. Önce fazla.
Boğucu bir performansa sahip. Fazla.
<laughs> Fazla. Hem yani karamel ve patchouli notalarının ön planda olduğu bir parfüm düşünün. Aslında hem başlı başına karamel tek başına hem de patchouli tek başına aslında çok yoğun notalardır.
Hı hı. Aynen. İkisi birleşince nükleer güçlü olmuş.
Ve ikisi birleşince daha da böyle daha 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 bir parfüm olmuş.
Yani. E şimdi bir de Extrait formatında zaten. E, onda e, şimdi hem karamel var hem patchouli var. Zaten bunlar ağır moleküller.
Evet.
E, bir de üstüne Extrait formatında eklenince yani kaçmamışlar yani.
Kesinlikle.
Hani gerçekten Extrait formatının hakkını sonuna kadar vermişler. Yani esas onu oldukça yüksek.
Bayağı yapışkan bir koku diyebilir miyiz?
Bayağı yapışkan. Aynen.
Evet, bayağı yapışkan bir parfüm. Peki nasıl bir parfüm diyecek olursak sonbahar ve kış aylarına uygun, daha çok karamel ve patchoulinin ön planda olduğu, işte açılışında zencefilin daha çok hissedildiği, çiçeksilerle dengelenmeye çalışılmış fakat o karamel kısmından <laughs> bence hiç bir eksilme olmadan gurme severlerin oldukça hoşuna gidebilecek tarzda bir parfüm olmuş.
Hı hı. Ayarsız performansa sahip. Yani gerçekten ayarsız performansa sahip.
Bayağı güçlü. Hı hı.
Hani böyle arkadaşlarımız bazen soruyor ya işte ya bana bir e, parfüm söyleyin hani böyle üstünden çıkmasın. Çıkmıyor. Boğulursunuz yani öyle söyleyeyim ben size.
Çıkmaz. Evet evet çıkmaz.
Ama e, bu şey anlamında da değil. Yani koku güzelliği bakımından da aslında oldukça dikkat çekici bir parfüm.
İşte gurman severlerin çok sevebileceği tarzda, hatta yine söyleyelim markanın en çok satan önde gelen parfümlerinden.
Yani dikkat çekiyor. Evet. Evet. Şimdi zaten e, tanıtımda anlatırken de tarihçesini anla-, anlatırken de şey demiştim. İlk parfümleri Gülçiçek tarafından yapılmıştı.
Hı hı.
Şu andaki bu anlatacağımız beş parfüm de aslında E P S yani Erdoğmuş Parfüm Sanayi tarafından yapılmış olan parfümler. Yani marka Gülçiçek'ten E P S'ye kayınca bir anda e, parfümlerin İçeriği de e, oldukça farklılaştı ve kalite biraz daha yukarı çıkartılmış olarak görüyorum ben.
İçerik tarzı da değişiyor, değil mi? Hı hı.
E, çünkü özgün içeriklere sahip.
Hı hı.
Crush On Me de bu zamana kadar kokladığımız farklı, herhangi bir şeye benzemeyen farklı bir parfüm. Onu özellikle belirteyim.
Evet, bundan da bahsedelim. Hani patchouli ve karameli aslında yan yana gördüğümüz çok fazla bir parfüm yok.
Evet.
Patchouli genellikle gülle birlikte kullanılan bir nota.
Kesinlikle.
Topraksı bir nota fakat burada karamelle beraber desteklenmiş. Birbirlerini törpülemek için belki de kullanılmış ama <laughs> oldukça güçlü.
Belki de.
Yine gurman severlerin çokça beğenebileceği tarzda bir parfüm olmuş.
Buradaki patchouli kullanımı yalnız çok güzel bir patchouli kullanmışlar burada. E, hafif topraksı ve nemli bir havası var. Yani e, hani böyle rutubetli bir hava diyoruz ya biz e, patchouli'de.
Nemli, evet. Evet.
Bu onda o rutubetli nemli havayı çok net bir şekilde soluyabiliyorsun.
Hı hı.
Hatta şöyle söyleyeyim ben. E, hani yağmur sonrası toprak kokusu derler mesela patchouli için e, bazı kullanımlarında.
Evet. Hı hı.
Bunda tam olarak onu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı. Peki hangi yaş aralığına daha çok yakıştırırsın?
Ya bence şimdi tatlı bir parfüm olduğu için ve gurman tarzı da olduğu için bence yirmi yaştan itibaren her yaşa kadar uygundur.
Hı.
Yani çok geniş bir yaş skalasına sahip.
Evet. Hı hı.
Unisex diye geçiyor fakat erkek kullanımına bana göre daha uygun.
Bence de. Yani hani kadın kullanımında fazla ağır kalabilir.
Evet.
Zaten çok güçlü bir parfüm. Bu parfümü kimler sevebilir? Tabiri caizse performanslı, ağır parfümlerden hoşlanan kişiler bunu çok sevebilir. Ben bir parfüm sıkayım, bütün gün buram buram kokayım, herkes parfümümü sorsun, üstümde kokumu alsın diyenler bunu not alabilirsiniz. Crush On Me sonbahar ve kış için tam size göre. Bir diğer parfümümüz ise Kutay. Kutay nasıl bir parfüm? Kutay aslında birçok erkeğin çok beğendiği bir parfüme benzerliğiyle öne çıkıyor.
Evet. Yani e, tarz olarak bayağı benziyor. Koku olarak da benziyorlar.
Evet. Koku olarak da benziyorlar.
Koku olarak da benziyorlar.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, özellikle ilk başları falan e, bayağı benziyor. Sonradan biraz daha orta ortalara geldikten sonra o tatlılık falan mesela bunda biraz daha artık ön plana çıkmaya başlıyor ki o Crush On Me'den görmüş olduğumuz tatlılıktan bahsediyorum aslında.
Hmm.
Karamel tatlılığı.
Hı hı.
E, bunda biraz daha çikolatamsı bir efekt vermiş.
Peki neye benziyor Kutay?
E, Kutay neye benziyor? Baronda'ya benziyor tabii ki de.
Nasomatto Baronza parfümüne oldukça benziyor.
E, viski, patchouli, ondan sonra tütün, e, karamel gibi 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 birçok notanın içinde bulunmuş olduğu bir parfüm.
Tütün. Bunu kokladığımda neye benzettim biliyor musun?
Neye benzettin?
Na- na- nasıl bir an? Ha, hatta bir ambiyansın kokusu. Yine bak.
Hı hı.
Kokluyorum ve canlandırıyorum. Kasvetli, hafif böyle şömine ateşinin vurduğu bir an hayal et.
Evet.
Sadece şömine ateşi var ortamda. Bir bardak viski var. Yanında bir pro yanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çikolata var, tatlı bir şeyler var tabakta.
Evet.
Bitter çikolata belki. O viski hem soğuk ama daha bardaktan bile böyle kokusu dışarıya o kadar keskin geliyor ki tam olarak böyle bunu açtığım anda da <laughs> Ya şey,
Böyle single malt'tan bahsediyorsun şu anda. Valla. İçine sadece bir damla atmışsın böyle o aromasını vermesi için böyle şu anda bir single malt canlandı gözümde.
<laughs>
Böyle Glenfiddich falan tabii.
öyle mi diyorsun? Ben anlamıyorum.
Macallan falan böyle.
Ben anlamıyorum onlardan ama ben e, sen içiyorsun, ben kokluyorum.
Tabii, ben anlarım, sen rahat ol. Trakyalı adam nasıl anlamıyorsun, gözünü seveyim.
<laughs> Ben kokladığım şeylerden bahsediyorum ama hakikaten öyle bir anı çağrıştırıyor benim hayalimde.
Hı. Valla bu ne biliyor musun bak. Ağzına almış olduğun bir yudum viskinin ardından atmış olduğun bitter çikolata ile beraber ağzından yayılan kokunun ta kendisi bence.
Hı.
Ben o şekilde diyorum, evet.
Hmm, sen de öyle benzetiyorsun.
Yani bu parfüm karanlıktan besleniyor, anladın mı?
Değil mi?
Kaostan besleniyor böyle.
Evet, böyle bir gizemliği var.
Evet ya, bir kaotik bir yapısı var bu parfümün. Böyle e, nota cümbüşü var içerisinde. E, fakat hepsinin yaratmış olduğu cümbüş aslında o buruna gelen güzelliğin kokusu oluyor.
Hı hı. Bir şey söyleyeceğim ama sana.
Hadi söyle.
Yine çok güçlü bir parfüm.
Çok güçlü bir parfüm. Benim sadece tek eleştirdiğim tarafı Baraonda'ya çok fazla benzemesi. Taban tabana benzemesi.
Evet.
Ama artısı ne? Baraonda'dan çok çok daha ucuz.
Heh, tam olarak burada.
Yani bu.
Aslında biz burada Arap...
Ve yurt dışında çok fazla, e, biraz önce söylemiştim ya, yurt dışında dedim en fazla popüler olan parfümlerden bir tanesi diye.
Hı. Hmm. Kutay daha planda.
Kutay yurt dışında acayip popüler şu anda.
Daha ön planda yurt dışında.
Evet.
Neden? Çünkü Nasomatto Baraonda ya benzerliğiyle daha uygun fiyatta kalması sebebiyle onun muadili gibi muamele görüyor.
Hı. Kesinlikle.
Hı hı.
Yani performans bakımından da Baronda'dan üstü var, aşağısı yok yani, öyle diyeyim.
En az o kadar. <laughs> En az o kadar.
Evet.
Gerçekten hani bu tarzı seven aslında hani böyle romlu, içkili, viskili parfümlerden hoşlanan, buz efektli diyoruz biz bunlara.
Buzi, buzi. Buzi efekt.
Bu tarzda parfümlerden hoşlanan beylerin çokça sevebileceği tarzda. Bu arada Arap markalarından bahsederken işte diyoruz ki hani bunda işte evet çok performans ama çok sentetik nota var. İşte hani aslında daha uygun fiyatlı, siz bunu da tercih edebilirsiniz falan diye anlatıyoruz.
Hı. Hı.
E, parfüm severlere. E, yani biz de yapmışız o zaman. Yani bir Türk markası da yapmış. Nasomatto Baraonda zaten Nasomatto markasının en önde gelen Black Afgano ile beraber en önde gelen parfümlerinden bir tanesi.
Hı hı.
En çok sevilen, en çok satan parfümlerinden bir tanesi. Hani o parfümün tarzını seviyorsanız, o parfümü seviyorsanız fakat o kadar para vermek istemiyorsanız yani en az o kadar performanslı, yani bir de burada muadili var.
Ha, çok ucuz mu?
Hı.
Hayır. Yani çok ucuz değil sonuçta.
Ona göre ucuz.
Ona göre ucuz sadece.
Hı hı.
Yani o şekilde şey yapalım.
Hı hı. Tabii canım. Hı.
Şimdi diğerinin diğerini alacağın otuz milim fiyatına bunu yüz milim olarak alabiliyorsun.
otuz bin.
Yani öyle bahsedeyim.
Yani.
üç katı daha ucuz oluyor. Doğru mu?
Neredeyse. Yani daha, daha aslında fazla.
Yani evet. üç katı daha fazla parfüm alıyorsun.
<laughs> Üç katı. Evet. Doğru söylüyorsun ama hani günümüz şartlarında bütçesini bu şekilde değerlendirmek isteyenler varsa dediğim gibi bu tarzı seviyorum ama hani bana Baraonda olmasa da ama kaliteli bir şey olsun, performanslı olsun diyen beyler varsa özellikle sonbahar ve kış ayları için biçilmiş kaftan, Kutay dediğim gibi yurt dışında da en çok satan parfümlerden bir tanesi markanın, bizim ülkemizde de sadece keşfedilmeyi bekliyor.
Hı hı.
Bir diğer parfümümüz ise Akdeniz.
Markanın en popüler parfümlerinden bir tanesi, özellikle geçtiğimiz yaz bayağı bir popüler olmuştu.
Hı. Evet.
Ee, evet.
Bayağı yani değil mi?
Yani e, hem performanslı hem de sucul bir parfüm arıyorsanız zaten Yeliz'in gideceği parfümlerden bir tanesi olmuş.
Akdeniz. Ama bu parfümün çok güzel.
Ama çok keyifli. Çok keyifli ya.
Bu parfümün kokusu çok güzel. Ya gerçekten çok güzel. Hani e, tabii.
Hadi neredesin? Neredesin? Hadi anlat. Anlat da dinleyelim bir şöyle tatile götür bizi.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey.
He.
Evet evet. Gerçekten öyle. Zaten hani sahipli İzmirli.
He. Evet.
Yani Ege'yi, Akdeniz'i en iyi, ya en iyi bilen insanlar, denizin tuzunu, tadını bilen insanlar.
Bilen insanlar.
Yani Akdeniz diye bir parfüm yapıyorsun. Nasıl kokmasını beklersin? Misler gibi kokuyor. Gerçekten mis gibi kokuyor. Hani biraz da aslında bir tık daha maskülenliğe kaçıyor ama hani böyle hafif maskülenlikten de hoşlanan, bence yazın böyle misler gibi kokayım diyen kadınların da bence çok rahat tercih edebileceği parfümlerden.
Evet.
Ama o kadar mesela keskinliği yok. Şimdi sıktım. Nerede biliyor musun?
Neredesin söyle.
Göcek tekne turu.
Tekne turu mu?
Tekne turunu tek ha, ha tek yani tek tekne turuna tek tekneyle tura çıkmışım.
Yani teknen olsun. Gözünü seveyim yani. He tek tamam tekne almışsın geçiyorsun. Tamam okey.
Ha, kendi teknem değil.
Bir koydasın.
Koydayım. Böyle uca gitmişim.
Heh.
Oturmuşum oraya. Ayaklarımı da uzatmışım. Böyle sallıyorum.
Heh. Tamam salla.
Bak, masmavi bir deniz.
Heh.
Hafif esen ılık bir rüzgar.
Tamam.
Beyaz çiçeklerin böyle yandan yandan kokusu geliyor. Hani öyle durgun bir deniz anının kokusu.
Hı hı. Tamam. Peki.
Çok güzel. Gerçekten çok keyifli bir parfüm. Ve bence Ege ve Akdeniz'de olan, yaşayan insanların çok alışkın olduğu bir koku aslında.
Hı hı. Kesinlikle. Ya bu bir salt bir deniz parfümü kesinlikle değil.
Hı hı.
Onu özellikle söyleyeyim.
Değil. Ambiyans kokusu diyebilir miyiz?
Ee, kesinlikle bir ambiyans kokusu ve bu e, hani normalde denizden karaya esen bir rüzgar vardır ya, bu karadan denize esen bir rüzgarın kokusu olabilir bu.
Anın kokusu. Hı hı.
Çünkü oradaki mesela işte kekiktir, adaçayıdır, e, ondan sonra işte çiçeklerdir.
Olabilir. Evet, çok güzel kokuyor.
Yani gibi gibi gibi. Anladın mı? Bunu çok fazla uzatayım.
Yani çok, e, evet, aromatik sıcak.
Aromatik sucul diye adlandırıyorum ben. E, ve aromatikliğin daha fazla ön planda olduğu bir sucul aslında bu.
Evet.
Yani baktığım zaman çünkü içindeki meyve notalarına da mesela inecek olursak meyve notaları o herbalımsı efekti diyeceğim ben.
Hı hı.
Hani o bitkilerden gelen çünkü herbalımsı bir efekt var. O efekti aslında güzelce dengelemiş. Ve sucullarla birleştirerek tam bir hani böyle Akdeniz esintisi kokusu yapmış.
Hı hı. Evet.
E, bence başarılı bir parfüm. Zaten kalıcılığı fark edildiği yine extrait formatında olmasından dolayı oldukça iyi diye bahsedebilirim. Kokusu çok genel beğeniye uygun.
Çok iyi. Çok güzel.
Çok keyifli bir parfüm.
Çok, evet.
Yapanın ellerine sağlık. Gerçekten çok aradığım bir parfümdü yani.
Çok keyifli, çok, e, neşeli, bence mod yükselten bir parfüm.
Evet. Aynı zamanda kaliteli bir lüks hissiyatı da çok yüksek.
Ben bunu çok soğuk havalar dışında böyle sıkarım, mutlu olacağım zaman böyle bileklerime bir iki sıkarım, koklarım.
Hı hı.
Yani benim için öyle bir koku.
Gerçekten koklaması çok keyifli. Mesela sende de duyduğumda yani böyle keten bir gömleğin üstünde duymayı hayal ediyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hani böyle ayağında böyle ya üzerinde hafif bir kıyafet var. Anlatabiliyor muyum? Ve sadece bu parfüm var.
Evet.
Hani tam böyle bir ambiyans kokusu.
Ya kompozisyonda mesela bazı eksiklikler var mesela. Bazı yani o nota geçişlerinde anladığım, tamam mı?
Hı hı.
Hani o düzensizlikler var. O dipteki büyük ihtimalle kullanılan beyaz bir misk var. O beyaz misk biraz fazla ön plana çıkıyor. O beyaz misk de fazlaca sentetiklik katmış aslında parfüme. Ee, eleştirebileceğim noktaları bu olabilir.
Aslında hı hı.
Yani biraz sentetik tarafa kayıyor. Ama hani o kullanılan yüksek materyalli şeyler durumu kurtarıyor bayağı. Yani o işte herbalımsılar, ondan sonra meyveler falan, hani onlar durumu bayağı bir kurtarıyor. Ama dediğin gibi sağlam bir burunla kokladığın zaman aslında biraz hafiften böyle bir yani o sentetik hissiyat biraz geliyor ama onu biraz görmezden gelelim artık ya.
Hı hı. Ama işte belki de extrait formatının hakkını vermek için ara sıra böyle sentetik notalara ihtiyaç duyabiliyor ya markalar, değil mi?
Olabilir. Ya biraz hani böyle klorlu metalik bir hissiyat vuruyor arada. Onu biraz görmüyorum.
Hı hı. Sen klora alışıksın kızlardan. <laughs>
Olabilir.
Yani dediğim gibi benim için çok keyifli, çok güzel ve mod yükseltici bir parfüm olmuş. Hani bu, bu parfüm değil, bu mod yükselten bir aksesuar gibi, anlatabiliyor muyum? Böyle sevdiğim bir çantayı taşımak gibi.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Kadınlar için konuşuyorum şimdi. Erkekler için ne bileyim sevdiğim bir saati takmak gibi, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Hani sizden de örnek vereyim. Bu öyle bir şey, böyle bütünleştirici. Çok soğuk havalar dışında bence bahar ve yaz aylarında tercih edilebilir ama daha çok yaz aylarının favorisi olacak bir parfüm. Akdeniz sıcak havaların gözdesi olacak parfümlerden değerlendirebilirsiniz. Bir diğer parfümümüz ise Zen'gi.
Evet, şimdi Zen'gi.
Hmm.
Yani bu biraz hani böyle altın yıldızlı falan filan, hani böyle nereye oynanmış olabilir bu parfümde?
Farklı bir parfüm. Hmm. Ee, yani biraz Arap ülkelerine doğru oynanmış değil mi?
Böyle. Biraz ortada o evet biraz Orta Doğu'ya doğru gideceğiz böyle.
O, oraya, Orta Doğu'ya, Orta Doğu'ya doğru gitmiş, değil mi?
Böyle biraz amberler, tütsüler falan filan, anladın mı?
Evet.
Böyle biraz aromatik böyle akorlar, oryantal notalar.
Biraz yoğun ve evet evet yoğun ve ağır notalardan oluşuyor aslında.
Evet.
Yani hakikaten hani sokaklar gibi kokuyor. <laughs> Değil mi?
<laughs> Hani ben buna biraz şey diyorum, hani e, kokladığım zaman kafurlu sabun gibi kokuyor.
Bayağı.
Böyle kafur vardır biliyor musun? Onun sabunu gibi böyle böyle. Biraz o tarzda kokuyor.
Gerçekten.
Hem sabunsu bir hissiyatı var hem e, kirli bir hissiyatı var.
Hı.
Böyle arada sıkışmış böyle bir şeyler olmuş.
Aslında zor diyebileceğim tarzda bir parfüm.
Yani zordan ziyade böyle koku tecrübesi isteyen bir parfüm.
Evet, genel beğeniye uygun bir parfüm asla değil. Koku tecrübesi isteyen, amberli, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Parfümleri sevmeniz lazım.
Aynen.
Ağır kokulardan hoşlanmanız lazım. Performansı da muazzam yine, değil mi?
Yine yani eee, aynen yani şimdi zaten marka genel olarak gerçekten performansı yüksek parfümler çıkartıyor sürekli.
Bu daha çok yapışkan. <laughs>
Ben performansı düşük bir parfüm çıkarttıklarını daha hiç görmedim.
Hı hı.
E, en başından beri bu şekildeydiler. Bu da yine o performansın katlanarak gittiği parfümlerden bir tanesi olmuş ki zaten içine baktığımız zaman hep ağır moleküllü odunsu notalardan oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani zaten söyledik hani odunsu e, oryantal diye adlandırdığımız e, şişesine baktığın zaman zaten hani böyle altın yaldızlı, böyle Arapların oldukça böyle e, fazla e, hoşlandığı tarzdan biraz o kısma oynanmış.
Evet. Evet. Odunsu oryantal tarzı sevmen lazım. Evet. Hoşlandığı tarz. Hı hı. Hı hı. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Şimdi hani marka yurt dışına açıldı. E, her tarzdan bir parfümü var.
Hı hı.
Bu da Arap pazarına oynanmış bir parfümü.
Hı hı. Kesinlikle. Ya bu bu oraya oynanmış yani direkt.
Evet. Yani sonuçta hani onun parfümlerinden bir şey seçmek isteyen bir kitleye kendisini kaçırmamak için ne yapıyor bu sefer?
Hı hı.
Ona istediği tarzda bir parfüm sunmak zorunda.
Kesinlikle.
Değil mi? Diğerleri daha genel beğeniye uygunken Arap müşterileri daha çok Arabik.
Bu Katarlılara oynamışlar burada.
Değil mi? Değil mi? Yani bayağı öyle sokaklar gibi kokuyor.
Emiratiler, Katarlılar. Anladın mı?
<laughs> Doğa.
Ya.
<laughs> Ne varsa oralarda var. Yani, e, o, onların çok sevebileceği tarz bu koku.
Tabii. Bu Dubai değil ama Şarjah falan gideceksin bunu, anladın mı?
<laughs> İlk indiğimizde çok korkmuştum böyle değil mi? Evet, gerçekten e, hani bence dediğim gibi koku tecrübesi isteyen, yaştan ziyade koku tecrübesi isteyen, ağır tarzda parfümlerden hoşlanan beylerin sevebileceği, rahatlıkla kullanabileceği çok performanslı bir parfüm.
Ama o şekilde çok müşterimiz var biliyor musun mesela? Yani e, bu şekilde Arabik mesela parfümleri e, özellikle isteyen, özellikle şey yapan e, çok fazla izleyicimiz ve müşterimiz var.
Var, çok var. Bana da söylüyorlar. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bu tarzdaki parfümleri sevenlerin mutlaka göz atmasını tavsiye edeceğim parfümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Gerçekten hani o Arabiklik kısmını fazlasıyla içinde taşıyor.
Evet.
Hani onu söyleyebilirim. Çünkü hani miskli, amberli falan filan böyle bayağı yani bunda mesela kullanılan bence çok yüksek oranda e, animalik misk kullanılmış mesela bunda.
Evet. Yoğun notalar var içerisinde.
O animalik misk gerçekten hani böyle biraz hafiften kirli tarafa bayağı bir çekiyor ama aynı zamanda sabunsuluk da veriyor.
Hı hı. Evet.
Zaten miskin, o animalik misk dediğimiz şeyin zaten temel özelliklerinden bir tanesi zaten bu.
Hı hı.
Bunda da o cömertçe kullanılmış.
Evet.
E, bir göz atın diyorum ben yani bir şekilde.
Evet. Ben sadece hani çok performanslı olduğu için ve çok ağır diyebileceğim notalardan oluştuğu için dozajlamaya dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu hatırlatmış olayım. Değerlendirebilirsiniz beyler. Bir diğer parfümümüz ise Ocean Drive. Şimdi adı Ocean Drive olan bir parfüm düşün.
Hı, tamam.
Nasıl kokmasını beklersin?
Okyanus kokmasını bekliyorum. Tuzlu böyle.
Okyanus. Böyle hani mis gibi deniz kokmasını bekliyorum.
Aa, evet.
Anladın mı? Deniz suyu kokacağını hayal ediyorum. Açıyorum. Sıkıyorum. Hani tekrar bir sıkalım. Mm-mm.
Yani
Bu parfüm Akdeniz'den aslında biraz ilham alınarak yapılmış. Anladın mı?
evet, yani sanki böyle isimleri yer değişse belki daha yani belki diyorum daha iyi olabilirmiş gibi.
Yani hı, aynen. E, bence büyük ihtimalle e, hani o biraz önceki söylemiş olduğum mesela o metaliklik falan filan yani diye bahsettim ya e, şeyde hani biraz daha sentetiklik falan.
Evet.
Oradaki bence o sentetikliği falan kaldırmak isterlerken, metalikliği kaldırmak isterlerken e, birçok notayı törpülemişler.
Okyanusu kaldırmışlar.
E, ve okyanus kal okyanus da gitmiş yani arada.
<laughs> Okyanus gitmiş.
E, geriye elimize meyveler kalmış.
Bu daha, bu daha çok böyle topladığım çiçekler gibi kokuyor. Yani böyle çimenlerin üstünde açan böyle beyaz küçük çiçekleri olur ya, papatya gibi.
Hı hı.
Hani böyle, böyle toplarsın onları ve topladığın andaki o taze kokusu. Hani o koku ya kötü diye söylemiyorum.
Anladım.
O, o çok güzel bir kokuya sahip. Fakat hani adı Ocean olduğu için bence bir e, parfüm sever olarak hani parfüm severler de bence buna çok dikkat ediyorlar. Şimdi şişeyi mavi yapıyorsun.
Hı.
Doğru mu?
Doğru.
Yani ismini Ocean koyuyorsun ve ben bunu sıktığım ilk anda bir deniz koklamak istiyorum.
Evet.
Yani deniz kokmak istediğim için zaten ben bu parfüme geliyorum. Dolayısıyla bence bu yönde sınıfta kalıyor. Ama bu doğallık ve rahatlatıcı bir ambiyans parfüm olarak baktığında ay,
Evet. İsimlendirme hatası bence biraz e, biraz daha farklı bir şey konmalıydı.
hı, isimlendirme hatası.
Şimdi Akdeniz'den zaten dediğin gibi Akdeniz çok popüler oldu. E, o Akdeniz'in üstünden tekrar gitmeye çalışmışlar. Biraz daha onu farklılaştırmaya çalışmışlar aslında.
Hmm. Hmm.
Hani biraz daha hani Akdeniz eliksir gibi bir şey desem
Bu zaten tuttu değil mi? Yani bu zaten yani bu e, taraf tuttu, biz o yoldan bir tane daha çıkaralım, oradan da nemalanalım gibi mi düşündüler diyorsun.
yani aslında o da değil. Yani bence biraz daha farklılaştırmaya çalışmışlar ki bence oldukça yine farklı farklılaştırmışlar.
Hı. Yani benzemiyor. Evet, yani Akdeniz'e benzemiyor bu arada koku tar.
Benziyor bence. Bence benziyor. Yani. Andırıyor.
Açıkçası yani onun üzerine kurulmuş olabilir ama bence Akdeniz'in ilk kokladığın andan itibaren hissettirdiği çok daha yukarıda hissiyat olarak.
Baya baya andırıyor. Yani onun üzerine kurulmuş bir parfüm. Ben çok net bir şekilde algılayabiliyorum. Hı,
Çok daha güzel hissettiriyor. Onu söylemeye çalışıyorum.
tamam. Bana göre de kompozisyon bakımından mesela Ocean Drive çok çok daha iyi Akdeniz'den. Kompozisyon bakımından bahsediyorum, anladın mı?
Olabilir. Anladım.
Hani e, dedim ya hani onda kompozisyonda bazı kopukluklar var, bir şeyler var falan filan diye.
Hı hı.
Bunda mesela kompozisyon bakımından daha yani elde tutulur gidiyor.
Kesinlikle. Hmm. Tamam. Tamam. Senin kompozisyona verdiğin puanları tabii ki saygı duyuyorum. Ama şunu söylemeden edemeyeceğim.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Hı, söyle.
Parfüm kullanıcılarının yüzde doksan beş doksan sekiz aralığında öyle bir yüksek oran veriyorum sana.
Hı, tamam.
Kompozisyona bakmıyor.
Biliyorum.
Koku güzelliğine bakıyor.
E kokusu da güzel. E tamam, performans da güzel, kokusu da güzel.
Performansına bakıyor. Evet.
Daha ne yapayım ben?
Ama şundan bahsettim.
Perf- benim için kompozisyon da güzel.
İşte ben bak şimdi ben de bir
Farklı. Farklı. Her şeyden önce farklı. Hadi.
evet farklı.
E tamam ya, hiçbir şeyde benzemiyor.
Ona bir şey söylemiyorum. Özgün. Sadece bence kendim adına bunu söylüyorum.
Hı.
Ocean Drive olmamalıydı ismi.
Tamam olmasın.
Başka bir şey olmalıydı.
İşte taktı. Taktı. Yapacak bir şey yok.
Evet, çünkü ama bak neden bu bir yani satış politikasıysa bana göre yanlış bir hat, yani hata yapılmış. Bana göre hata yapılmış.
Hı. Peki.
Çünkü yani isminde Ocean olan birisi bunu böyle sıktığında <laughs> <laughs> Yine sıkıyorum bak.
Bitirdi parfümü.
Bitireyim. Güzel kokuyor, sorun yok.
Hayır yani bir de sıkıyor sıkıyor bir de güzelce de kokluyor da ama eleştirmekten de geri kalmıyor ama hoşuna gidiyor.
Ben sadece ama ben kötü demiyorum parfüme.
Tamam. Kötü diye bir parfüm yoktur zaten, öyle bir şey yok.
Sadece isim isimlendirme hatası olduğunu düşünüyorum. Hani böyle daha çok misler gibi kokan böyle beyaz çiçeklerin ön planda olduğu bir parfüm kokusu alıyorum ben.
Tamam. Tamam.
Deniz ya da okyanus namına bir şey gelmiyor. Hele ilk sıktığında hiçbir şey gelmiyor. Hani denizle ilgili hiçbir şey gelmiyor.
Tamam okey. Tamam. Sen denize git.
Sadece ben giderim.
Gelmesin deniz sana.
<laughs> Gel gelmesin bana.
Sana da denizi çağrıştırsın böyle. Farklı yerden git.
İşte şunu söylemeye çalışıyorum. Hani Ocean diye bir isimlendirme koyuyorsa ben ona takıldım sadece.
Tamam.
Biraz daha böyle deniz kokmak istiyordum yani.
Sevgili Serhat, sevgili Selim, size sesleniyorum. Yani isimlendirme yaparken şu hanımın da yani yani bak burada ocean diyor, yani deniz diyor da deniz nerede diyor.
Ben sesleniyorum.
Yani
Evet, derle diyorum. Çünkü onu hemen koklamak istiyorum. Hani ve yine hep böyle oluyor. Parfüm seçerken insanlar ilk yani beş dakika bile değil, ilk birkaç dakika parfüm almaya karar veriyorlar.
Hı hı.
İlk bence dakikaları parfümün açılışı, parfümü sattırma açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Peki unisex mi? Erkek mi kadın mı?
Hayır, bence tam unisex.
Unisex mi diyorsun?
Tam unisex bence.
Yani zaten pısır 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 kullandın yani burada.
<laughs> Evet.
Sıkıyor sıkıyor, ondan sonra diyorsun ki ocean nerede be?
Evet. Yo, eh, yo ben bu arada Akdeniz'de de fısır fısır kullanırım.
Sıkıyor bir daha sıkıyor. Tamam.
Ama bazı kadınlara hani bir tık maskülen gelebilir. Fakat onun yanında bu daha unisex kalıyor benim gözümde.
Hı. Tamam. Bana göre gerçekten e, markanın içerisindeki en farklı koku skalasına oturmuş bu parfüm. Yani farklı, e, başka da bir şeye de benzemiyor.
Farklı, evet.
Yani mesela e, şey de aynıydı.
Hı hı.
Crush on Me de mesela aynı şekilde, o da farklı.
O da farklı.
Farklı tarzlardan gitmişler.
Hı.
Farklı bir yola kat etmişler. Bir şeye benzemek istememişler.
Evet. Bu yönden başarılı.
Yani gerçekten eşsiz bir şeyler çıkartmaya çalışmışlar ki bence bu yüzden oldukça başarılı olarak görüyorum.
Hı? Evet. Yani bu arada şişesi falan da güzel. Ben maviyi çok severim. Hani diğer şeylerden farklı, tasarım ve görüntüsü olarak da farklı.
Hı hı.
Sadece dediğim gibi ben ismine takıldım ve bence birçok kişi de hani bu konuda hayal kırıklığı yaşamış olabilir.
Tamam. Tamam. Zaten bu sene çıktı, onu da söyleyeyim.
Ee, fakat e, hani parfümün işte dediğim gibi hani isminde ocean olan ya da rengi mavi olan parfümler insanların zihnine direkt denizi, maviyi, okyanusu çağrıştırdığı için dolayısıyla yani parfümü heyecanla gidip sıktığında da o kokuyu hissediyor.
iki bin yirmi beş çıktı. Tamam.
E bunu da alamayınca hop ne oluyor? Bunu bırakıyor sonra.
Sinirlendirmeyin Duygu'yu. Lütfen. Lütfen.
Ben niye sinirleneyim? Herkes parfümü yani incelemeye almıyor diye söylüyorum.
Tamam.
Gerçekten hani böyle şey böyle eleştirdim ama çok konuşmuş gibi <laughs> oldum diğerlerinden sonra.
yedi dakika oldu. yedi dakikadan beri konuşuyorsun hayatım. Yani.
Evet evet. Şimdi hemen toparlıyorum.
Hı. Tamam.
Bence tam bir unisex. Özellikle bahar ve yaz aylarında kullanılmaya çok daha uygun bir parfüm olarak görüyorum Ocean Drive'ı. Sen ne düşünüyorsun?
Ben düşündüklerimin hepsini söyledim zaten. Yani daha konuşacak bir şeyim kalmadı benim.
Evet, sence unisex mi?
Ben bence kompozisyon bakımından iyi, eşsizlik bakımından gayet başarılı.
Evet, başarılı. Evet.
Ee, yazlık bir parfümden beklediğim kadar büyük büyük bir performansa sahip.
Performanslı.
Yani e, komp yani dediğin gibi not alanına baktığın zaman bir sentetik hissedilmiyor.
Hı.
E, her şey yerli yerine oturmuş. E, yani farklı fark edilir. Daha ne diyeyim yani. Yani ben beğendim.
Ben tamam, çok güzel.
Tamam.
Eğer deneme imkanınız varsa şu parfümü deneyin. <laughs> Bakalım siz kime katılıyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. <laughs> Ben de sana onu söylüyorum. Evet, sizin görüşlerinizi merak ediyoruz Ocean Drive ile ilgili. Tam bir unisex ama bu konuda hemfikiriz. Evet, geldik videomuzun sonuna. Bu hafta bir marka beş parfüm videomuzun konuğu bir Türk markası olan Unique'e Luxury'ydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir hatamız olduysa affola diyoruz. Bu tarzda videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve bir de bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Siz bu markadan hangi parfümleri denediniz, hangilerini beğendiniz, beğenmediniz yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuz hangi markadan gelsin, hangi Arap markasından gelsin? Bunu da yorumlara bekliyoruz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.